Tekrar selamlar. Cisco iOS'u anlattığımız 3. ve son parta geliyoruz. Bundan önceki iki iOS partında da temel anlamda birçok komuttan bahsetmiştik. Burada biraz daha detaylandırarak işletim sistemine biraz daha hakim olabilmeniz için detay veriyor olacağız. Şimdi 2960 switchlerde LED indikatör, yani LED'lerin durumundan switch'in durumunu anlayabilirsiniz. Şurada sistem LED cihazın önünde, biraz eski nesil switchlerde bu mevcut. SYT, SYST yazıyor sistem. RPS yazıyor şurada. Redundant Power Supply demek, hemen üst tarafında açıklaması. Ve power modları da stat status. Hemen yanında UTL, utilizasyon, util, duplex, half mı full mü, speed hızı 10, 100, 1000, mod butonuyla bunları değiştirmeniz mümkün. Switch ilk açıldığında base Ethernet MAC adresi aynı şu ekranda hemen gösterelim. İşte yeni bir switch eklediğimizde, tıkladığımızda, CLI'ye baktığımızda şurada hemen base Ethernet MAC adresi vesaire yazıyor. Orada görüldüğü üzere işletim sisteminin flash'tan yüklendi ve açıldı. Enter tuşuna bastığımızda switch'in ayarları gelmiş oluyor. Şimdi bunları göz önünde bulundurarak cihaz ilk açıldığında bir configuration dialog penceresi sunuyor. Bu genelde işletim sistemlerinde routerların üzerinde sorulan bir soru. Hemen router'ın üzerinde canlı olarak gösterelim. Router'lar sekmesine geliyorum. Oradan herhangi birini alıyorum. Hiç mühim değil. En küçük modeli de alabilirim. 1841. Çift tıkladım. CLI'ye tıkladım. Aynı switch'te olduğu gibi bu da yeniden dekompres edilip açıldı. Fakat burada fark var. İşte configuration dialog penceresi açılıyor. Initial configuration dediğimiz bir sekme. Burada cevap verdiğimiz takdirde birçok soruya cevap veriyor olacağız. İşte no dersek bu adam aşamaları atlayıp cihazla ilgili başlangıç ayarlarını ben kendim yapacağımı söylüyorum. Aslında reddediyorum. No dediğim zaman aynı switch'te olduğu gibi bir sonraki moda geçme aşamaları burada da mümkün. Şimdi gelelim şurada privilege exec, router ya da switch fark etmiyor. Enable veya disable komutlarını kullanarak modlar arası geçiş yapabilirsiniz. Switch'te global config moda düşüp interface'in altına girilmiş. Hemen yapalım canlı canlı. Switch'in üzerindeyiz.
Enable yazdım. Enter tuşuna basarsam kabul edecektir. Çünkü EN ile başlayan başka bir komut yok. Olsaydı tamamlamamı isteyecekti veya komutu kabul etmeyecekti. Tanımlanmayan komut diye uyarı verecekti. Conf T configure terminalin kısaltılmış halini yazdım. iOS bunu zaten anlıyor. Enter'a bastım. Global config modda interface fast ethernet 0/1 içerisindeyim. Örneğin interface moda düşmüş olduk. Config -if. Router'da yapalım aynısını. Geldik Packet Tracer'a. Router'ımıza tıkladık. Router'ın üzerinde fiziksele bakalım. Zoom in dediğimizde bakın bu router'ın burada bir tane boş slotu var. Bir de buraya flash kart takılabilir yuvası var. Üzerinde bir USB port, bir de fiziksel güvenlik için kilidi mevcut. FE10 1/0 FE 0/0 diye iki tane Ethernet portu mevcut. Bir konsol portu. Bakın diğerlerinden bir farkı yok ama konsol kablosu kullanmamız lazım cihaza konsolla bağlanabilmek için. Bir de AUX portu. Slot 0. Hemen yan tarafında power'ı on off yapabiliriz. Yeşil yandığında çalışıyor. Bu da power kablosunun takıldığı yer. CLI'ye geldik. Cihazımız yeniden açılıyor. Hiçbir ayar yapmadık ve yeniden başlattık. İlk açılan diyaloğu no dedim. Bunu daha sonra konuşacağız. Enable configure terminal interface fast ethernet dedim. 0/0. Gördüğünüz gibi bunda da interface'in içerisindeyim. Interface moda düşmek her iki cihazda da, router'da da switch'te de gayet basit ve aynı komutlar. Cihazın adını değiştirelim. Yapalım. Switch'imizin adı şu an switch diye görünüyor. Örneğin ben bu switch'i hostname cat 1 switch diye switch'in adını cat 1 olarak değiştirdim. Cihazımın adı artık cat 1 olarak yer alacak. Router'ın da aynı şekilde adını exit yazıp bir alt moda düşüp hostname omurga router diyorum örneğin. Biraz uzun oldu ama bu şekilde olsun. Cihazın ismini de global config modda değiştirdik. Switch'e IP adresi verelim. Interface VLAN 1 IP adres vesaire denilmiş. Bakalım interface VLAN 1 IP adresini verelim switch'in. VLAN 1'i daha evvelden oluşturmuştuk biz. Özür dilerim. VLAN 1 default VLAN, VLAN 2'yi oluşturmuştuk. VLAN 1'in içerisine girip IP adres dediğimde tanımlanmayan komut diyor. Ama interface VLAN 1 derseniz switchlerde VLAN'lara IP vermek mümkün. Ama cihazın fiziksel portuna IP vermek söz konusu değil.
Virtual porta, sanal porta IP vermek mümkün. IP adres örneğin 192.168.1.1 diye bir IP adresi olsun. Subnet maskesi de bu olsun. Enter dediğimde VLAN'ın IP'sini vermiş olduk. Kontrol edelim. Bu moddayken do show run, show run komutunun kısaltılmışını yazdım. Do formunu kullanarak hangi modda olursanız olun en başa gidip yani privilege exec moda gidip tekrar tekrar ileri geri modlar arası geçiş yapacağına do formunu kullanıp komutun en başına do yazarsanız bu moddayken show run komutunun çalışması gereken yerde ilgili yerde çalışacağını anlayıp size sonucunu gösterecektir. Do show run dedim. Bakın, show run çıktısının aynısını verdi. Gelelim VLAN 1'in IP'sinin verilip verilmediğini görelim. Enter tuşuyla satır satır geçiyorum. Space tuşuna, uzun tuşa basarsanız sayfa sayfa geçer bu ekranı. Bakın, VLAN 1'in IP adresi verilmiş ama şu an shutdown durumda. Yani aktif kullanılabilir durumda değil. Ne yapmam lazım? Normalde yönetimsel olarak switchlerin ve routerların üzerindeki portlara IP vermek yeterli değildir. Aynı zamanda yönetimsel olarak kapalı durumdadır bu portlar. Ekranda gördüğünüz gibi. Ben bunu bu interface'in altındayken no shutdown deyip interface'in up olmasını sağlıyorum. Tekrar bakıp teyit edelim. Do show run dedim. Space tuşuna basarsam daha hızlı geçecek. Bakın, shutdown seçeneği altından kalkmış oldu. VLAN'ına IP verdik. Switch'lerin VLAN portuna IP vermekle ilgili bir problem sanırım yok. Router'lara gelip IP adresi verelim. Router'ın içerisindeyim. Örneğin interface Fast Ethernet 0/0 portunun içindeyim. Router'ların fiziksel portlarına IP vermek mümkün. Çünkü router'lar Layer 3 tabanlı çalışan cihazlar. Her portuna IP vermek söz konusu. IP adres örneğin buna da 192.168.1.2 diyelim. Bunun da subnet maskesini yazalım. Aynı şekilde bu interface'e no shutdown deyip yönetimsel olarak bu interface'in de up olmasını, aktif olmasını sağlıyorum. Do show run dediğimizde Fast Ethernet 00 portunun IP adresinin olduğunu, shutdown olmadığını, diğer portun default'ta varsayılan olarak kapalı olduğunu görmemiz mümkün.
Bu temel bilgileri aktardıktan sonra interface mode dedik, cihazın adını değiştirdik. Cihazın portlarına IP verdik. Default gateway atayalım. Cihaza niçin default gateway atanır? Cihazımızın üzerinde, switch'imizin üzerindeki bütün IP trafiği internet üzerine yollanacaksa bir gateway atamak zorundasınız. Kullanıcılarda yazılı olan gateway yeterli kalmayabilir. Neden? Switchlerinizin üzerinde birden fazla network olduğu takdirde hepsi farklı IP subnetinde olduğu için varsayılan ağ geçidini birden fazla yazmak ya da switch'in üzerindeki onlarca VLAN'ın her birinin IP subneti farklı olduğu için switch üzerindeki bütün trafiği kendinden sonraki bir ağ geçidine yollaması lazım ki bu istekler, içerideki istekler internete gitsin. O yüzden switch'e varsayılan ağ geçidi girmemiz gerekiyor. Nasıl? Ekranda gördüğünüz gibi şöyle yapalım. Bu switch'imize yapalım o ayarlamayı. Biz hangisini çalışıyorduk? Switch 0. Şunu alalım. Şöyle. Connections tipine gelip Automatic Connection'ı seçtim. Tıkladım ve buraya bağladım. Bu cihazın Fast Ethernet 01 portu, bu cihazın Fast Ethernet 00 portuna bağlı. Bu cihaza 192.168.1.1 IP'sini vermiştim. VLAN 1'ine. Bununsa bu portuna 192.168.1.2 IP'sini vermiştim. Geliyorum switch'ime. Bir alt moda düşüyorum. Global config modda yapacağım. IP default gateway IP adresi nedir diyor. Router'ın IP adresini yazıyorum. Bu kadar. Gateway'i girmemiz lazım. Sebebini açıkladık. IP default gateway diyerek de bunu sonlandırmış olalım. Mevcutta yazdığımız config'i kaydetmek için switch'imizde Ctrl Z tuşuna basarsanız, Ctrl ve sonrasında Z tuşuna basarsanız hangi modda olursanız olun sizi Privilege Exec moda atar. Şu anda yaptım. Burada copy running config startup config. Bunu alışkanlık haline getirin ve her zaman yaptığınız ayarlamalar sonucunda gerçekleştirin. Emin misin diyor. Destination file startup config mi? Evet. Ya da write memory aynı işe yarar. Hangisini kullanmak isterseniz. Konfigürasyonu da kaydettik. Switch'in versiyonunu, çalışan config ve interface'leri sırasıyla görüntüleyelim. Geldim. Show version. Cihazımızın üzerinde bulunan interface'lerin adedi, hangi tip olduğu, Şu an 63.488 kilobyte boyutunda flash yani NVRAM'e sahip olduğunu. Cihazın base MAC adresinin bu. Cihazın assembly anakart numarasının bu. Power supply'ın part numarasının, sipariş numarasının bu. İşte model revizyon numarası, serial numarası gibi cihaza ait olan temel bilgilerin bulunduğu alan. Show version komutuyla işletim sisteminin versiyonu, modelini ve port sayısını ve portla ilgili detaylı bilgileri görüntüleyebilirsiniz. Show running config çıktısını zaten incelemiştik. Bir de show interfaces deyip bunu inceleyelim. Show interfaces. Üzerinde ne kadar interface varsa FastEthernet 01'den başladı. Bu portun up olduğunu ve bir yerlere bağlı olduğunu connected. Bandwidth şurada 10.000 100 bin artı 100.000 kilobit, yani 100 megabit olduğunu anlayabilirsiniz. Gecikme mikrosaniye cinsinden, milisaniye cinsinden özür dilerim, 1000. Kararlılık TX load, RX load, gönderilen alınan bilgi, encapsulation ARPA, loopback yok. İşte full duplex çalıştığını ve 100 megabit olduğunu bu interface'in, ne kadar süredir ayakta olduğunu, aktif olarak kullanıldığını, kaç adet paketin geldiğini, kaç adet ne kadar byte'ın bu interface'de sonlandırıldığını, herhangi bir hata olmadığını görüntüleyebilirsiniz. Enter tuşuna basarak her interface ile ilgili detaylı bilgiyi almanız mümkün. FastEthernet 02 örneğin down ve hiçbir yere bağlı değil. MAC adresi bu gibi. Üzerinde ne kadar interface varsa hepsini Enter tuşuna bastıkça tek tek gösterecek. Bunlarla uğraşmamak için Space tuşuna birkaç kere basarsanız daha hızlı geçer. Ya da Ctrl Z tuşuna basarsanız hangi modda olursanız olun baktığınız bilgiler bir türlü bitmek bilmiyor. Size en başa komutları yazabileceğiniz yere tekrardan yollar. Show komutlarına baktık. Show versiyon çıktılarını inceledik. Interface'lerin durumuna baktık. Son olarak show MAC address table komutunu koşturalım. Switch'te show MAC address table dediğinizde bakın dinamik olarak FastEthernet 01 portunda bir MAC adresi öğrenilmiş. FastEthernet 01 portuna switch 0'ın bakalım kim bağlı? FastEthernet 01 portuna bu cihaz bağlı. Bu cihazın MAC adresini default'ta ikisinin de IP'si olduğu için varsayılan da broadcast yaptığından dolayı show MAC address table deyince switch'e bağlı olan cihazın MAC adresinin bu olduğu ve hangi porta bağlı olduğunu, bu MAC adresinin dinamik olarak öğrenildiği bilgisini tutmuş. Buraya birkaç tane bilgisayar bağladığımız takdirde o bilgisayarların da MAC adreslerini görüntüleyebilmek için switch'inizde MAC table'da bu bilgiyi alabilmek için show MAC address table demeniz yeterli. Summary: iOS ile ilgili olarak birçok temel komutu kullandık. Cihazımıza ilk bağlandığımız zaman çıkacak mesajlar, işletim sistemi ile ilgili detaylı bilginin alınması, modlar arası geçiş, hem switch'e hem router'a temel anlamda IP vermek, interface'ler arasında geçmek, modlar arası geçiş yapmak gibi konuları konuştuk. Switch'imize default gateway nasıl veririz, niçin vermeliyiz anlattık ve show version komutuyla detaylı bir şekilde cihazla ilgili bilgiye sahip olduk. iOS ile ilgili olarak temel kazanımların verildiği bu üç parçalı modül umarım iOS'u tanımanıza yardımcı olmuştur. Bolca antrenman yaptıkça ve çalıştıkça bu konular daha da oturacaktır. Olabildiğince komut satırının üzerinde antrenman yapmanızı tavsiye ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Teşekkürler.